Şu an kedimiz Mişa'ya açtığım hesabım içerisindeyim. Ne yapacağım abi? Buradaki ücretsiz star hediyelerini açacağım ve karakteri almadan gitmeyeceğim de bu ne abi? Oyuncu simgesi diyor. Bu nereden geldi bana? Aha bir tane daha rozet gelmiş. Bu nereden geldi? Santos Tu'dan gelmiş. Bu nereden gelmiş? Ya işte bunu istemiyordum hocam ya. Bak. Gerçi Edgar şöhrete gitmiyor. Evet ben diğeriyle karıştırdım. Yok yok gerek yok. Edgar alalım da. Almadan önce en azından bir gizemli kutumuzu, pardon star hediyemizi açsaydık daha iyi olurdu. Ben şuradan Cin'i seçeceğim arkadaşlar. Evet burada iki tane star hediyemiz var. Burada kaç karakterimiz var? Hemen şöyle bir bakalım. 41 karakter. Mişa'nın hesabını bence çıkar ya. Bir karakter çıkar en azından. Şöyle destansıyla bir başlayalım. Efsanevi de bekliyoruz artık. Ya 200 altın da verme hocam ya. Tamam ücretsiz. En azından buradan bari bir kostüm falan bir şey. Rozet. Maisie geldi. Maisie. İkinci karakter. Güzel. Güzel başladık hocam. Edgar'ı da sayarım ben. İki karakter birden oldu şu an. Tamam. İkinci karakterimizi de bu şekilde sizlerle almış olduk. Şimdi diğer hesabıma geçiyorum. Oynamak lazım YT2 hesabındayım. Ah be, bu hesabımızı ne kutular açardık biliyor musunuz? Efsaneydi gerçekten. Şimdi bu hesabımda neler var? Burada da yine bir destansı ve gizemli var. Burada kaç tane karakterimiz var? Burada 59. Ha, şimdi 59 olunca hocam buradan çıkmama şansı var. Ama çıkartır mıyız? Bence çıkartabiliriz arkadaşlar. Şöyle bir hemen destansıyla, evet bir kostüm ver bari. Hani karakter vermezsin biliyorum da 500 DP tamam güzel, sıkıntı yok. Ama buradan hocam bir karakter vereceğim. Bak çok uzun süredir buradan karakter almıyorum bu hesabı. Haydi. Abi vallahi öyle bir bekleyince dedim ki herhalde bir karakter geliyor ama gelmedi. Bunun Brawl Pass yolunda hiçbir şey yok mu? Yokmuş hocam. Tamam neyse diğer hesabıma geçiyorum. Artık bu hesabımı alırım. Neden alırım? 3533 kupayım. 38 savaşçım varmış. Ya bana yine vermez gibime geliyordu. Bak burada da başka star hediyeleri de var. Hadi şunlardan bir başlayalım hocam biz. Şuradaki Brawl Pass'lerle başlayalım. 50 altın. Vermesen daha iyiydi. Şöyle yine süper ender. Tamam en azından artık ender vermiyor arkadaşlar. En azından ender vermediği için rahatız. Güzel. Şurada bir star hediyemiz daha. Ender vermiyor dedik ya, hemen bizi duydu direkt ender verdi. Tamam sıkıntı değil. Devam ediyorum hocam. Şuradan 10 elmas. Alırım. Severim 10 elması. Süper ender. Destansı. Direkt efsanevi vereceksin mi? Abi yapma. Bak direkt efsanevi yapma hocam ya. Yapma. Neyse hiçbir şey gelmeyecek yani. Biliyorum tamam. Ya Daryl bana rozet. Ya bu rozeti keşke getirmeselerdi oyuna ya. Gerçi rozetleri. Destansı. Ya yine DP verdi. Sıkıntı yok hocam. Tamam şuradaki destansı ile devam edelim. Karakter almadan gitmem. Bak o kadar açtım. Oo Rafs geldi ya. Olmaz böyle bir şey. Gizemli. Abi bak bu hesap. Bak o kadar açtım star hediyesi. Star yolundaki değil pardon o Brawl Pass yolundakileri de açtım ama. Ne veriyorsun?
Ya Nita'nın kostümü Nita mı verdi? Nita bende yok muymuş? Panda Nita. Ya ben bu Panda Nita'yı zaten her gün çekiliş yapıyorum arkadaş ya. Panda Nita görmekten gına geldi yani. Neyse kostüm kostümdür. Beleşi severiz. Peki şimdi ne yapacaksın? Aha ne geldi buradan? Bir tane star hediyesi açacağız. Tamam güzel. Hadi buradan ver bir şey bari. Ender verecek. Ne verecek başka yani? Ender Ender Ender. Valla sıkıldım ya. Neyse şunu alalım. Buradan da günlük güzel. Bunu da severiz. Hiç yoktan iyidir. Hadi çıkalım artık buradan. Şimdi burada tam 11 savaşçı. Abi Enderler de çıktı. Mico'yu aldım, Tara'yı aldım. Tara'yı niye aldım biliyor musunuz? Tara'yı bu kostümden dolayı aldım. Çünkü Brawl Stars World Finals 2022'de açtığım bir hesaptı bu. Şimdi görevler açılmadığı için tabii ki buradan hiçbir şey yapamıyorum. Günlük star hediyesi açamıyorum. 20 kupayım. 20 kupada bana Allah'tan dükkana girebiliyoruz yani. Bana güzel bir şey versene. Ne olur. Ne olur hadi. Hadi be destansı. Hadi koçum. Tara'nın vallahi Tara'nın şeyi verdi. Rozetini verdi. Spreyini verdi. Neyse devam, gizemli. Hocam bir karakter vermen lazım. Bak hiç karakterim yok neredeyse. Ver oynayalım. 500 altın. Ya 500 altın vereceğine bir karakter verseydin gerçekten benim için daha iyi olacaktı. E ben buradakileri açarsam ne olacak? O zaman ben yıldız kasarsam muhtemelen açamayacağım. Neyse ben diğer hesabıma geçeyim. Yine kutu açmak için açtığım bir hesabımdı. 157 kupa Yamuk Prenses hesabı. Ve burada star hediyem bile yokmuş yani, düşün artık. Evet şimdi buraya geliyorum. Burada görevler var mı? Burada görevler var da burada benim açabileceğim hiçbir şey yok. Neyse hocam senin verdiğin şuradaki şeyden ben alırım bir şeyler. Vallahi alırım. Tamam gel. Burada kaç karakter var? 10 karakter var. Ya muhtemelen karakter verse de Ender mi verir? Enderler tam mıydı değil miydi? Hocam bir karakter ver artık. Ya 100 mücevher verdi ya. Gözünü seveyim, ben karakter istiyorum. Lütfen bir tane karakter ver. Hadi döne döne gel. Döne döne gel dedim. Vallahi hocam yani bilmiyorum. Buradan neler çıkardınız? Ben son gündeki o efsaneviyi bekliyorum arkadaşlar. O efsanevi geldikten sonra var ya karakter alacağım. Karakter almasam da kostüm alacağım en azından. Çikolatayı severiz hocam. Sıkıntı değil. Ben şimdi çikolata hesabıma geldim. Buradan karakter almadan gitmeyeceğim. Tabii ki doğal olarak burada yine herhangi bir star hediyem yokmuş. Neyse bakalım burada kaç karakter var ya. Buradan bunu aldık. Tamam. Yükselt yükselt güzel, sıkıntı yok. Bana bir tane karakter verirsen ben en azından bu gece rahat uyuyacağım diye tahmin ediyorum. Evet şöyle gidelim. Hemen şuraya gelelim. Abi 6 karakter. Yani şuraya bakarsam 1, 2, 3, 4, 5. 5 <laughs> tane ender var. Karakter gelse de ender gelecek arkadaşlar. Çok çok heyecanlanmayın. Ama efsanevi falan gelirse de yaşadık yani, bilmiyorum da. Hadi şöyle bir karakter. Abi ender bile vermedi ya. Şaka gibi yani. Hakikaten ender bile vermedi. Ama gizemliden ne yapacaksın? Mecbur vereceksin hocam. Mecbur vereceksin yani.
Abi şaka mı bu? Gerçekten şaka mı? Gerçekten şaka olmalı bu ya. Yok. Yok yani şu an iki karakterle devam. Neyse biz gelelim ana hesabımıza. Ana hesabımızda şurada iki tane bir star hediyemiz var. Ben hemen onları alacağım, geleceğim. Onlardan da karakter çıkartamazsak şurada göz bebeğim olan mecburen bu star hediyeleri açmak zorunda kalacağım. Yani şuradaki son iki star hediyesinden bana bir şey vermeli. Vermezse buradakilerin hepsi gider abi. Evet şu an aldım iki tane star hediyesini de ben çok büyük bir hata yaptım. Neden biliyor musunuz? Şimdi buraya baktığımız zaman şuradan hemen bir rahatsız etmeyi alayım. Ben dedim ki size buradaki daha alamamışım pardon. Ben buradaki star hediyesini iki tanesinden bir şey çıkmazsa mecburen bunları açacağım dedim. Bana zaten bir şey çıkamaz ki. Gerçi karakter çıkmazsa demedim galiba. Onlardan da karakter çıkartamazsak şurada göz bebeğim olan mecburen bu star hediyeleri açmak zorunda kalacağım. Yani şuradaki son iki star hediyesinden bana bir şey vermeli. Bir şey çıkmazsa en azından bir rozet falan bir şeyler çıkartalım arkadaşlar. Yoksa şuradakilerin hepsi yalan olacak gibi geliyor. Evet şu an itibariyle iki tane daha star hediyemi aldım. Ya bir tane ver ne olur. Bak oradakileri ben başka bir videoya saklamak istiyorum. Ne olur yapma. Bak, Ender değil. Hayır hocam Ender olmasın. Tamam süper. Şimdi yavaştan destansıya geçelim tamam mı? Yavaştan hocam süper Ender kalmasın. İşte bu. Bir rozet ver bana. Ne olursun bir rozet ver bana. Vallahi cezalı kutu açılımı gibi oldu bu. Altın istemiyorum. Şansa baksana. Destansı geldi. Destanstan da 100 güç puanı geldi. Hadi. Lan bir efsanevi veriyor musun? Hadi ne olur. No, kalbim temiz ne olur. Gizemli ver en azından. Yapma hocam ya. Rozet ver bari. Ver. Eyvah eyvah eyvah. Hepsi gitti hocam. Hepsi gitti. Aç. Aç aç hızlı hızlı aç artık. Yapacak hiçbir şey yok. Sözümüz söz, yapacak hiçbir şey yok. Şimdi buradan verirsin. İyi bundan da vermedi en azından. Vallahi içime dert olurdu. Hep destansı geliyor artık ya. Şaka mı bu? Hep destansı geliyor. Ya Ender. Zaten nazar değdirmesek şaşardım yani arkadaşlar. Böyle süper Ender. Ya yapma gözünü seveyim ya. Niye böyle bir şey az ödül veriyorsun sen bana ya? Niye bana garezin mi var? Sen niye böyle yapıyorsun bana karşı? Gerçekten ya bak üzülüyorum yani. Ciddi manada üzülüyorum bak. Devam ediyorum hocam. Böyle. Lan çok destansı çıkmaya başladı şaka maka ama gizemliden efsaneviye geçemiyoruz ya. Bir gizemli bir efsanevi bir şeyler yap. Ya işte bunu sevmiyorum hocam. Neyse önümüzdeki büyük güncellemede buna bir şeyler geliyormuş, tamam. En azından şöhret sistemine de ödül mödül bir şey ver yani. Tamam sıkıntı yok, devam ediyoruz. Yani orada da muhtemelen profil simgesi falan onlardan bahsetmişlerdi arkadaşlar. O şöhret sistemiyle oğlum ne çok destansı geldi. Tamam bunu başta verecektin işte. Bunu başta verseydin şimdi hepsi gitmek zorunda kalmayacaktı. Şöyle yani rozetlerle falan da aram çok iyi değil ama bu güzelmiş ha. Bu iyiymiş tamam, profil simgesi. Yani doğal olarak bu şekilde finalimizi de yapmış olduk arkadaşlar. Şunu da alalım. Evet. Yeni videolarda görüşene kadar like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.